He, o yaptırıyor işte.
O da o da birine yaptırıyor yeniden senin adına.
Onlar yemiyesini veriyor.
He.
bin üç yüz lira verir, iki bin üç yüz lira, bin lira fazlasına tohum alırsın. Ben de eve olsa verirdim. Olmaz, olmaz da bizim bak dedim. Bu da koyan dedi şeyde aşağıda. Zayıf, zayıf. Verimli değil bu seneye göre.
Tohumu nereden aldıydı buranın tohumu?
Şimdi Yusuf Budak'ta hep aynı tohumlar.
He.
Ama yok.
Abim arada almış dedi.
Ben harad aldı biraz. Abi nereye yaptığını bilmiyorum da harad aldı. Bu, bunu bu şeyden aldı ben. Yusuf Budak'tan. Bin liraya ver, sattık arabayı buldu. bin beş yüz lira tohumu da sattı. Benim şeyimle verdi. Ne aldığını yapıyorlar.
Dede gençken ekiyor muydun burayı?
Ne?
Gençken ekiyor muydun burayı?
Ekiyordun mu? Ya.
Ne vardı burada?
Burada ekiyorduk, ne vardı? Ek, ekmez olur mu?
Ne ekiyordun? Arpa.
Yok, orada buraya çarpı ekmedim. Yanlış oldu.
Evet, yol o tarafta kaldı, bu tarafa geçecek yol. Şu arabanın hizası yani öyle düşün.
Şu o, o ara değil de bu ara.
Şimdi şu sırayı onlara mı vereceksin?
Evet.
Öyle ben onlara vereyim de senen almasınlar.
Dedim ben de öyle dedim de. <laughs> Onlar da öyle dedi zaten, sıkıntı yok dediler ya.
Evvel benimle şey olsaydı, diktiği sana derdim lüzumu yok, buraya alacak olsaydı.
Şey, biz şu Emir'in taşına göre hesapladık Hasan dayımla.
Ama çekten yeri verdim ben.
Emir'in üçüncü ağacı tam
Onun altı, şu bir küçük görünen de Hüseyin Hasan oğlum.
şu yüksek görünen var bir tane.
Ötede görünüyor.
Ha, ileride görünüyor.
Onlar oralar
Adıyamanlar bence.
Yok yok, Adıyaman yok orada.
Burak nasıl gidiyor?
Ne bileyim sonra bizim Duran sattı.
Berat. Burak diyor, Berat. Kaçıncı sınıf oldu?
Mustafa, senin Duran.
Yedi.
Nereliyse aşağı şehirli herhalde.
Ablan ne yapıyor? Arkadaki ablan mı şimdi?
Karıştı ben ne bileyim, eski ben bilmiyorum.
Şu öndeki kimin de bu taraf öndeki duran. Önde bir inşaat var ya bak ta, kalaslar gibi.
İnşaat var.
He.
Orada Deren'de şeydi işte. Bektaş Umacı'nın tarlası Deren'den aldı. Dikti, şeyhler almış. Şu, şunun oldu.
He şunların şeyi almış. He.
Şu küçük bir tane ufak görünüyor.
He çatısı.
O da o senin aslanın o şeyh var onunki.
He.
Şu çoğaldı bak, mahalle olmuş orada Adıyamanlar.
Yegen kaç liraya mal oldu bu?
Güzel.
O ötende çar da bilmiyor.
yüz elli. İki, iki katı oldu.
Ondan sonrası bırakçılık. Ondan da maraydı, marayı dik dedi. Şeyhler. Şey koymamış hiç orada. Nasılsa şey kalmamış.